Evet, selam. Bugün oyuna yeni eklenen Project Murat'a bakacağız. 5 maçımız var beraber. Donanımlarımı ben bu şekilde gösteriyorum. Değişik kullanıyorum, kaplı optik kullanıyorum, dağılım kullanıyorum. Benim için önemli olanlar bunlar. Ve bu tankla daha yeni geldi ama ben yeni gelmiş haliyle oynamadım. Yani şöyle oynamadım derken oynadım tabii ama ben bu tankla bu videoda yapacağım yorumların hepsi 150 maçlık deneyim olarak yapacağım size. Bunu unutmayın. Dün zaten canlı yayın yaptım tank geldiği gibi, güncelleme geldiği gibi. Yani aradan 3-4 saat geçti. İşten çıktım, eve geldim, yayını yaptım. Bugünkü Murat'ın sebebi de şu. Ben bu tankı normalde yani bazılarınız biliyor ben süper testerım ve bu tankı 150 maç kadar o hatta bakalım abi hemen kaç maç yapmışız kendi hesabımdan. Şöyle aratalım. Tanklar diyelim. 180 maç yapmışım. 150, 180 maç yapmışım. Ben bu tankı hani hakimim bu tanka. Yani donanım tavsiyelerim buna dayanarak söylüyorum. Yani sadece bir günde bu tankı öğrendiğimden değil. Aynı zamanda bu tank hakkında söyleyeceğim bugünkü şeyler de tamamen bu maç deneyimlerine dayanarak olacak. Onu en baştan söyleyeyim. Ve bu videoda soru cevap yapmayacağım. Discord'daki soru cevaplardan yapmayacağım. Sebebi ise tamamen Murat'a odaklanmak istiyorum. Bu biraz tuhaf oluyor. Tankın adı Murat olması gerçekten birazcık tuhaf ama neyse diyelim. Biz maçımıza bakalım. Şimdi 370 alfamız var. 2.4 saniye mermi geçişimiz var. 2 mermimiz var şarjörümüzde. Güzel şekilde kısa süre içerisinde yüksek alfalarla yüksek şekilde bir şarjör hasarı atabiliyorsunuz rakibe. Bu güzel. Tankımızın herhangi bir zırhı yok. Gövdesinin üstü overmatch oluyor. AP overmatch demişim pardon. Auto ricochet oluyor. AP mermiyle APC mermiyle delinmeyen bir ön üst zırhı var. Ama ön altı kocaman tankın. Ve şöyle göstereyim hatta size. Bakın şu kocaman bir ön altı var. Kafası da normal AP mermileri yemiyor bir mediumlara karşı. Deliş atlayıcı da ağır tanklar sizi delebiliyor maddetinizden. Tankın asıl olayı zaten herhangi bir şekilde zırh değil. Hit mermiye geçildiğinde aynı Progetto 65 gibi düşünün. Size öyle örnek vereyim çünkü daha yaygın olduğu için. Sen de bütün gelişmelerden haberdar olmak istiyorsun ama Discord kullanmıyor musun? Dostum, WhatsApp topluluğumuz tam sana göre. Kanalın açıklamalar kısmında bulunan WhatsApp linkinden topluluğa katılabilir ve bütün çekilişlerden, oyun haberlerinden, güncelleme haberlerinden, video takviminden haberdar olabilirsin. Ne yazık ki numaramı göremeyeceksin ama merak etme, kimse de senin numaranı göremeyecek. Evet, ben bile. WhatsApp topluluğuna katıl. Oo. Oo, anlıyorum abi. Ve Project 65 daha yaygın bir tank olduğu için size o örnekten söyledim. Mesela Project 65'in ön üst zırhının delinmediğini AP mermiyle falan biliyorsunuz. Böyle ama HEAT mermiye geçince veya HESH mermiye geçince, gold mermisi HESH olan tanklara geçince gayet kolay şekilde patlayıcı tabanlı mermileri rahat edini biliyorsunuz. Bu tank da aynı öyle. Ön üst zırhı tamamen aynısı. Normal mermileri yemiyorken ya bir çekil ya. Normal mermileri yemiyorken AP, APC'den bahsediyorum. Çok rahat şekilde patlayıcı tabanlı mermilerin hepsini yiyorsunuz. Kafa zırhından birazdan değineceğim. Öncelikle şu atışlarımızı yapmaya çalışalım. Ace çok çıktı çünkü.
Bir tane de şöyle motoruna doğru atalım. Güzel. Modül hasarı. Bakın modül hasarı vermenin önemi. Size sürekli kendimi yırtıyorum. Boş boş sıkmayın, modül hasarını sıkın diye. En basit sebebi bu. Adama fazladan 600 hasar falan verdim. Şimdi sağ üst tarafı basılması lazım. Çünkü adamların aşağıda biz fazla odaklanırsak adamların aynı zamanda Foch'u da bizim E100'ü falan kesiyor oradan. Ben öne Murat da olsam geçeceğim. Aynen bakın gördünüz mü? Hani bakmadan bunu tahmin etmek çok zor değil bu arada. Hani oyuncuları tahmin edebiliyorsunuz artık az çok. Şu ince atış güzel. 2.4 güzel abi. Bu atış yetiştirdi bana. Bir yükleyelim ve üst tarafa artık alalım. Ön tarafa yapışmamız lazım iyice. Dediğim gibi tankın herhangi bir zırhı yok. AP mermiyle metlere karşı bir şeyler sektirebilseniz de sektirmiyor. Hani biliyor. Hani sektirebiliyorsunuz. O kadar. Heşme atalım. Bizim olsun. Şu. Ciddi mi? Gerçekten mi? Neyse. Eskong bana kalmaz. Aşağı tarafa doğru inmeyeyim. Bir dakika, maçın olmuş lan. Ben maç win sanıyorum. Hiç maça bakmadım. Hocam 3 saat canlı yayın yaptım. Az önce facecam'le Boras çektim. Şimdi de bunu oynuyorum. O yüzden birazcık mallaştım. Kusura bakmayın. Bir atış atalım. Palet çok iyi. 2 çok iyi oldu. 20 saniye spot yiyeceğiz. İyi hasar yemedik en azından. İyi tarafından bakalım. Sağ taraftan peek atabilirim. Fohların canı bayağı az. VZ5'in canı bayağı az. Canım var. Spotlu olduğumu biliyorum ama yine de sağ taraftan bu hareketi yapacağım. Yine de yapacağım. E5 bana bak. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil abi. Benim için hiç problem yok. E5 bana girse daha iyi hatta. Yükleyeceğim. Yükleme sürem çünkü oldukça kısa. Bu tankın bence en büyük özelliklerinden bir tanesi de yükleme süresinin çok kısa olması. Şimdi maç bitmiş bu arada. Win. Sıkıntı yok. E5 gelsin. O bana gelene kadar, beni arayana kadar ben hocam mermiyi yükledim. Geldim. Ve biri attım. Şu tankımı şöyle çevireceğim hatta. Daha da zaman kazanalım. 2'ye atalım. Hadi Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Şimdi hazır maç winken bazı şeyler söylemek istiyorum Project Murat hakkında. Abi bu tank benim gözümde seviye 10 Borask'tır. Bunu net şekilde gönül rahatlığı söyleyebilirim. Seviye 10 Borask'ın ta kendisidir bu tank. Ufak tefek bazı farklar var. Önemli farklar var aynı zamanda. Şöyle önemli farklar var. Borask'ın en büyük özelliği, burada internetimiz ölüyor. Borask'ın en büyük özelliği neydi? Tankın küçük olması ve aynı zamanda topunun çok etkili olmasıydı. Ve aynı zamanda bir kötü özelliği vardı. Mermileri bir düzgün gitmiyordu Borask'ın. Böyle 200 metre ve sonrasında mermiler düzgün gitmiyor Borask'ta. 3 tane madde vardı Borask'la ilgili. Bu tankta da yine 3 madde var. Borask'la karşılaştıracağız. Tankın topu çok etkili. Yine 2.4 mermi geçtiğiniz var. 370 alfanız var. Bayağı tatlı. Boyutu işte Borask gibi değil. Bu tank bakın 60 TP'li şu an yayına zaten. Bakın neredeyse 60 TP kadar yüksekliği. Hani çok yüksek bir tankınız ve aynı zamanda yandan arkadan hiçbir zırhınız yok. Yani ön üstünüzün normal AP mermini falan sektirdiğini size söylemiştim zaten. Evet ama o kadar. Hani o kadar. Sonrasında hiçbir zırh yok tankta ve çok büyüksünüz. Bu tankı saklamasını ve oynamasını çok zor kılıyor. Herhangi bir noktada ateş ettiğinizde acaba spot yedim mi diye düşünüyorsanız yemişsiniz gibi oynayın. Çünkü yamulursunuz. Bakın buharlaşırsınız oyunda. Dikkat edin.
Dikkat edildiğinde ise bu tankı ben çok beğendim ve çok da dengeli geldiğini düşünüyorum açıkçası. Şimdi ana yükleme süresi de kısa. Hani zaten 2.4 mermi geçişi var. Ana yükleme süresi de bayağı kısa. Ben aslında bu kadar kısa olmasını beklemiyordum açıkçası. Aynı zamanda ben bu tankı test ettiğimde artık hani test bitti, tank geldi. Bunlar hakkında konuşabilirim. Bunlar yasak değil. Testteyken konuşmam yasak. Yani artık test bitti, tank geldi. Şunu söyleyeceğim. Oo, kötü oldu bu. Bunu beklemiyordum. Direkt ön üstünden yemişim. Ben yükleme süresinin nerflenmesini istemiştim. Öyle bir geri dönüşte bulunmuştum bu tankı test ettiğimde. Yapmamışlar. Gerek görmemişler ama ben bu tankın iyi, dengeli, virgül iyi olduğunu düşünüyorum. Maç niye? Ne oldu abi? Maç bizim 4005 falan spotlanıyor. Adamların 3 medi var. İkisi yukarıda, demek ki biri çaldı ki o 4005 spotladı. Şuradan geçerken görebilecek miyiz? Yok. Sağa bir şekilde basılması lazım. Artık bir şekilde basılması lazım. Bu şart oldu. Onu nasıl yapacağız? Evet, CS'de rotlaymış. Spot yedim. Ne alaka? Balkondan büyük, çok büyük ihtimalle. Yukarı çıkmayacağım. Projede aşağı iniyor çünkü ama çıkacağım. Çıkmayacağım. Yukarıda iki kişi var bizim takımdan. Çıkmayacağım abi. Umarım projede benim ağzıma gelir de sonra onunla beraber buraya yamulturuz. Şöyle bir atış yapacağım. Sonrasında E4'de mermi geçim yeterecektir. Şöyle bir tane vuralım. Hatta fazla bile bekledim. Neyse. Tank çok büyük olduğu için ve zırhı olmadığı için gerçekten sizi zor duruma sokabiliyor bazı durumlarda. Ekstra ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle bir şey var. Tank matletinden sektirebiliyorumsu gibi. Ama bu kesinlikle güven vermiyor. Kesinlikle. Çünkü bir mesela ben Murat'ım. Şu an ben Murat'ım. Karşımda da Murat olsun. Gold mermiyle, deliş arttırıcıyla çok rahat şekilde matletin tam ortasından, suratından delebiliyorum tankı. Sadece matletin sağından solundan delemiyorum. Proje sonunda buraya geldi ama orada CS var. CS oradayken ben çok fazla rahat oyun oynayamam. Ben vurdum. Bir de aa, vuramadım. TP ölmüş. Arkamdaki de vursun diyecektim. Aynen kardeşim. Vurdu arkamdaki şu an. CS bir daha pik atacak bana. Çok kötü bir atış yaptım. Gerçekten çok kötüydü. Yukarıdakiler basamadı ve öldüler değil mi? Evet, bu maç lose abi. Burada sıkıştık. Aslında geri dönme şansım var mı? Bir tık var. Soru burada birazcık satacağım. Ama geri dönmek istiyorum. Birazcık daha mesafe koymak istiyorum. Ve yukarıdan CS oynamak istiyorum. Adamların 4-5'i arkadan geliyor çünkü. Onu biliyoruz. Allah'tan TD'leri ölmüş. Tam Project Heat'e geçelim. Şöyle bir heat atalım. Ben çünkü delemiyorum Project. Ondan hızlı yükleyeceğim. Mermi geçtim çünkü 2.4. Atış yemeden Project almam çok iyi olacak. Kontrol yapmam lazım hemen. E4 61 can. LT'leri canı yüksek. Öyle bir sıkıntı var. Ve bir dakika dur. Maça odaklanmam lazım şu an. Şu an maça odaklanmam lazım. LT balkonda bu arada. Çıkıyor. Kolaydı. Devam.
Ona sıkmayacağım. Bunu zaten Sorov onu... Oh, Sorov öldü ya. Neyse patlatayım bari. Sorov çok arada kaldı. Ve ben yüklüyorum şu an. Arkadan E4'e gireceğim. Ama 4005 umarım sağdan dümdüz cumburlop diye atlamaz. Eğer arkadan E4'e girmezsem bir an önce yapmam lazım, yoksa sonra ölecek. Umarım 4005 sağda değildir. Umarım. Umarım sağda değildir. Hızlıca buraya girmekle zorundayım. Yoksa E4 Sorov alacak. Sorov olursa ben bu maçı almam çok zor olur. 4005 full can. Burada değil, güzel. 61 canlı E4'e girdim abi. <gasps> Bana bakıyor. Abi ah, atış yemesem iyiydi. Tamam, 2'ye 1 kaldık. Atlayacak mı? Onu bekliyorum mermiyi. Atladı. Tamam. Bir o. O bayağı kötü oyuncu. Eş mermisi var ama. Eş koruması var. Tamam. Bakalım ne yapacak. Yukarıdan mı oynasam? Yukarıdan oynayayım. Tamam. Bu adam komple dönüyor. Bayağı tuhaf bir oyuncu bu. Zorlamayacağım. Gerçi. Oyunda değil. Heyecan yaptı herhalde. <laughs> Adam heyecan yaptı, oyundan düştü. <laughs> Olumlu diyelim. Evet. Güzel maçtı. Neyse, zırhından bahsettim zaten. Bir de tankın topundan bahsedeyim. Borask'ın iyi özelliği neydi? Küçük olması ve topunun çok etkili olması. Kötü özelliği ise tankın topunun düzgün bir şekilde vuramıyor olması. Evet, top etkili ama bir türlü isabetli atışlar yapamıyordu. Bu tankta öyle değil. Bu tank büyük. Topu çok etkili ve tehlikeli. Aynı Borask gibi. Ve Borask'ın o kötü özelliği bunda yok. Bu tankın topu çok isabetli. Ve ben özellikle bu tankta dağılım kullanmak istiyorum. Ve size de tavsiye ediyorum. Gerçekten çok tatlı atışlar yapıyor full aim'e falan geçtiğinizde. Sizi üzmüyor. Güzel bir sniper atış, güzel bir sniper tank olarak kullanabilirsiniz bu tankı. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Aynı zamanda hareketli de iyi olduğu için hızlıca bir spot yapabilirsiniz. Sonrasında spotu yaptıktan sonra karşıya 2.4 arasında böyle 700 hasar verebilirsiniz bir anda maç başında. Sonrasında o noktayı bırakıp uzaklaşabilirsiniz. Komple arkalara geçebilirsiniz falan. Sniper atabilirsiniz. Komple sizin oyun tarzınız nasılsa ona uygun bir şekilde oynayabilirsiniz bu tankı. Oldukça böyle opsiyonel tank. Ben bu tankı bayağı beğendim. Şimdi ise bakalım. Ben 2M'de 2M'de oynuyoruz. Burada spota geleceğim. Karşımda da Murat var ve bir tane de Murat'ın küçüğü var. Şöyle şuradaki çalıya geleceğim. Bu çalıya geldiğinizde rakipte eğer sizden hızlı değil de sizinle aynı veya sizden daha yavaş bir tank varsa daha yukarıya çıkmadan yakalıyorsunuz. Eğer bir şekilde zaman kaybetmezseniz. Burada da bakın Murat biz zaten birebir aynıyız burada. Ve o daha yukarıya çıkmadan onu yakaladık. Bu nokta bence birazcık adaletsiz bir nokta bu oyunda, bu map için. Ama sonuçta bu nokta var ve biz bu noktanın adaletsiz olduğunu birçok kere söyledik. Bu argümanı düzeltmiyorsa kullanacaksın abi, yapacak bir şey yok. Hemen bir seviye 9'a bakalım Louis'e. O da buradaymış. Şu taraftan bakacaktım geliyor mu diye. Bizim konseptimiz var. Ben varım. Sonrasında 30 prot var. Buraya bence artık basılmalı. Adamların ağır tanklarının nerede olduğu gayet net şekilde açık. Konseptin basması lazım. O konsept oraya kendini sıkıştırdı.
Bu arada şu 9. seviyede fena tank. Onu da oynadık. Canlı yayın linkini şu an kartlardan çıkardım. Bakabilirsiniz. Canlı yayında bütün Murat hattını oynadım. Haberiniz olsun. Yani ondan başladık. Özellikle ondan başladım. Böyle Acun Ilıcalı gibi böyle düşükten yükseği yapmadım. Ondan başladım. 10, 9, 8, 7 yaptım. E4'lere gelmiş. Peki E4 attı ama. İyice eğim alalım. İyi eğim almanız gerekiyor bu tankta. İyi eğim aldığınızda gayet rahat şekilde vurabiliyorsunuz. Bu atış tamamen benim eşekliğim. Paletin dibine atmaktansa yukarı atmak istedim. Kesin şekilde palet atmak istiyordum. Hasardan daha önemli benim için. Ama hasar da alsak hiç fena olmazdı. Ama yükleme süremizin ne kadar kısa olduğunu görüyorsunuz değil mi? Yani E4'ün ana mermi yükleme süresi kadar neredeyse bizim şarjör yükleme süremiz var. Çok atik şekilde oyun oynayabiliyorsunuz bu tankta. Bir atış yapalım. Palet attım. Hasar yiyeceğim. Bunu vurabilecek miyim? Vuramadım. Aynı zamanda bakın mesela 40 yılda bir denk gelir. Ben bu kurtarma paletlerini sevemedim. Ve etkili bulamıyordum. Mesela bakın 40 yılda bir denk geldi. Karşıdaki Murat Epey kullanmadan benden geri geri kaçtı kurtarma paleti sayesinde. Çünkü bu tankta kurtarma paleti de var. Ben size bunu söylemeyi unuttum. Tankta kurtarma paletleri de var. Bunun sayesinde böyle zor durumlarda tankınızı 4 kilometre bölü saatle yeri kaçırabiliyorsunuz. Bu arada ben artık yavaştan tüyüyorum. Ucundan ama çok değil. Minik ucundan. Ospro'nun canı hala var. Louis o da bana sarkacak. Yapmaması lazım. E4 sarkacak. Yok, E4 30'a gidiyor. Ya daha iyi. Çektim ben bunu. Bir bu. Vur vur. 30 Prot vur. Motorunu atayım. 30 Prot öldü abi. Bir tane Murat diyeceğim. Louis yükleyecek. Yüzünü, ya öldüm. Kaçamayacağım. Louis çok hızlı yüklüyor çünkü. Aynı Murat abisi gibi yani. Bayağı hızlı yüklüyor mermisini. Araya taşı koymaya çalışacağım. Belki kaçabilirim. Yok, kaçamadım. 9 seviyesi de fena değil. Yükleme süresi 12,5 saniye mi? 13 saniye mi ne? Ama bu maçta ne yapabilirdik? Bizim maksimal yani konseptimiz bayağı kötü oynadı. Sağ tarafta kendini hiç gösteremedi ve aynı zamanda yaklaşık 1K canını boşu boşuna adamların seviye 9 tankına yedirtti. Sonrasında tabii E4'e falan öldü. Bu tarafı da alamadı bizim takım. Niye? Çünkü abi bu videoda söyledim bilmiyorum. Çünkü biraz önce şey çektim. Facecam Boras çektim. Galiba orada söyledim. Burada söylemedim. Şu an güncelleme yeni geldi. Güncellemenin geldiği gün oynuyoruz. Ve zaten bir aydır, 2 aydır neredeyse sürekli bedava verilen tank etkinlikleri geldi. 4 kere, 5 kere. Yani matchmaking birazcık sapıttı. Hani böyle sürekli yeni oyuncular, işte sürekli eskiden oyunu bırakmış oyuncular falan geri geliyor. Onlarla dolu. Aynı zamanda bir de güncelleme. Yani hatta özellikle şu an kendi hesabımda oynamıyorum. Çünkü matchmaking'i biliyorum yani. Şu an çok sağlıklı matchmaking yok. Sol tarafı alamamızın bence en büyük sebebi bu. Çünkü adamların 183'ü de yok bu tarafta. Adamların 183'ü cap'in arkasındaki çalıda. Saçma sapan yer var ya orada. Yani burada sadece bir tane Mino vardı. Bir 113 vardı. Bir de K91 vardı. 3 kişilerdi. Bizim buradaki takımımızdan 4 kişi, 3 kişi hiçbir şey yapamamışlar. Hani hasar bile verememişler. Mino'ları falan full can yani. O yüzden bu maçta yapacak çok fazla bir şey yoktu. Belki oradan bir tık daha erken kaçsaydım sağ tarafı alıp sonrasında bir önceki maç gibi Sorol'la böyle çok sert bir maç geçirebilirdik. Taşıdığımız maç geçirebilirdik ama takım skoruna bakınca zaten her şey belli oluyor. Neyse. Kaçıncı? Ben yayında bir maç attım Murat'la. 4 gözüküyor. Demek ki 2 maçımız daha var Murat'la. Oynayalım. Tamam. Hazır verelim hemen çabucak.
Ama tankı ben genel olarak sevdim. Şarjörlü bir Leopard gibi oynama stili var. Hani evet, bu tankı birçok kalıba uydurabilirsiniz. Bir Borask gibi oynayabilirsiniz. Ama Boraska böyle boyu, en önemli şey boyu olduğu için ve bu tankta o boy maşallah böyle heybetli olduğu için Borask sizin tanımınıza pek uymuyorsa Leopard gibi oynayabilirsiniz. Yani şarjörlü bir Leopard kesinlikle bu tanka bunu diyebilirim. Bu arada map'te tekrardan geri geldi tabii map rotasyonunda. Güncelleme haberi vermeyeceğim. Sadece Murat hakkında konuşacağım. Güncelleme haberini merak eden varsa az önce kartlardan çıkarmıştım. O güncelleme hakkında yaptığım canlı yayını. Ona bakabilirsiniz abi. Bu sadece Murat'la ilgili. Genel olarak söylemem gerekirse ben Murat'ı beğendim. Hem şarjörlü bir Leopard gibi oynanmasından hem tankın her türlü işe gelebiliyor olmasından falan bayağı tatlı buldum ben. Şimdi özellikle şurada duruyorum, nasıl durmam. Bakın kafa zırhını görüyorsunuz değil mi? Sadece matletin ortasından yiyor gold mermiyle. Normalde ben bu peek'i atmazdım. Kafa zırhını görün diye yaptım da 2268 bunu yapıyorsa devamını da yapar. Yaparlar abi. Biliyorum. Bir de güncelleme. Hani yeni tank, fokus mokus falan yükleyeceğim. Zaten 14,5 saniye değiş arttırıcıyla. Çok fazla da bırakmayalım burayı. Vazgeçtim. Sorov var. Bizim köprü olan iki tane tankımız varmış. Şu an gördüm. Buraya bir counter push yapmam lazım. Bizim köprüyü takip etmemiştim aslında. Şuraya gelelim. O 268'e topumuz eğilecek ama tankımız çok yüksek olduğu için top eğimi yetmiyor bazen. Oradan geçen AMX, pardon, Murat'mış. Murat bizi sıkıntıya sokar. Şöyle bir sıkıntımız var. Ben çok arada kalacağım. Alttan ya da şu an beni görüyor ve yeni sıktığı için şu an bir şey yapmıyorum. Bir ona vuralım. Bir de buna vuralım bir tane daha. Aldım gülüm, verdim gülüm. Ama şimdilik bu kadar yeter çünkü E4 yükledi. E4'ten yedik. Yukarıya sonra artık basıyor sonunda. Hızlıca buraya gelmem lazım. Murat yükledi ama arkanda. Ben öldüm bu arada. Çıkamayacağım. 168 beni çekecek. Yani çok iyi. Ona attı. Geri vuracak ama. Hemen kendini kapat. Ama amacım hasar atmak değil. Kendimi kapatmak şu an. Kendimi bir şekilde korumam lazım. Köprüyü de kaybediyoruz. Bayağı kötü oldu. O adamın mermisi var. Buradan kaçamam. Sorov'un bir şekilde bir mucize yapması lazım ki Sorov yapar. Sorov'u seviyoruz. Sorov yapar. Ben burada inanılmaz sıkıştım. Bir şey yapamıyorum. Hangisi? Aa, biri sıktı da göremedim hangisi sıktığını. Talha'ymış galiba. Isıkan. Birbirini blokluyorlar. Bir tane daha vuralım. Sonra ya ben öleceğim ya da Sorov ölecek. Hey, bence bana vuracak. O yüzden şöyle döndüreyim tankı. Sorov çek be. Çok iyisin. Ama Murat beni çekti. Ya abi takım gerçekten leş gibi. Yani asla oyun oynatmıyorlar. Takımlar leş gibi abi. Yani kamuflajsız Kranvagn'ımız şehirde falan dolaşıyor. 183 şehirde falan dolaşıyor. Şu adam, şu Kranvagn şurada olsa 29 can, yani herhalde 29 hasar atabilirdi yani herhalde. Umarım onu atabilir yani inşallah. O olsa atardı diye ümit ediyorum. Yani adamların Murat bu arada bizim YK100'den falan kaçtı. Murat da gerçi o Murat, özür dilerim, oyunda iki tane Murat varmış. Pardon, pardon, pardon. Benim hatam. Net benim hatam. Ama yine de takımlar leş gibi. Gerçekten hiçbir sıkıştırıyorlar sizi. Asla oyun oynatmıyorlar. O yüzden dikkatli olmakta fayda var abi. Oyunları biraz daha geriden oynamakta fayda var. Tuğsuz asla oynamayın. Yani yoksa bu Kranvagn sizin takımınıza gelebilir. Evet, rakibi de geliyor ama sizin takımınız da geliyor. O yüzden tamamen bir yazı tura meselesi.
Dikkat etmenizde fayda var. Gerçekten çok tuhaf insanlar var şu güncellemede. Ama bir şey de diyemiyorum. Çünkü 2 aydır bedava tank dağıtılıyor. Kaç tane bedava tank dağıtıldı abi. Güncelleme geldi. Bayağı bu arada Wargaming bu yaz Haziran ayından bir ne yaptı o kıran? Yaz ayının başından, yani Haziran ayından ne tarıyordular oğlum adam? Adamı deli gibi taradılar. <laughs> Eksi 1900 yaz adamda. Yaz ayının başından itibaren şu ana kadar deli gibi tanklar dağıtıldı, hediyeler verildi, güncellemeler geldi, bilmem neler oldu falan filan. Neyse. Bakalım. Son maçımızı atalım. Bu maç bizi üzdü. Çünkü elimiz kolumuz komple bağlıydı. Yani komple. Hadi önceki maç bir şey yapabilirdik de bu maç bir şey de yapamazdık. Komple elimiz kolumuz bağlıydı ne yazık ki. Şöyle son maçımızı atalım. Kontrol edeyim. Şu an 5 olması lazım. Aynen. Tamam. Bununla beraber 5. maç olacak benim. Ay ay. <laughs> Sonra 183'e geçti. <laughs> Peki tamam. Birileri kızgın. Ve madenlere geldi. Süper. Peki iki şeridim var. Oh süper. Tamam. Abi dikkatli olalım. Yani dikkatli olalım. Ne olur ne olmaz. Aynen olumlu. Olumlu çekiyorum. Anladım seni. Çok iyi anlıyorum Sorov. Tepeye çıkan iki tane şeridin vardır belki. Hem hareketlerimiz bunu yeter. Hem mermi geçişimiz belki yeter. İki mermi atabiliriz belki. Eğer erkenden vurabilirsek veya bunlar arkalı arkalı geçerse. İki tane mermi atabilme şansımız var. Ama mesela yani Murat'ın kafa zırhı Murat aslında birçok tankın mixi gibi geliyor bana. Şarjörlü bir Leopard gibi oynayabilirsiniz. Kafa zırhı muhabbetine geldiğinizde de bir 30B gibi oynayabilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki 30B magnetten sektiriyor, kupoladan yiyor. Bu tank magnetten yiyor, kupolası yok. Ne alaka diyeceksiniz. Tarz olarak, mantık olarak çok benziyorlar. 30B neydi? Kafası zırhlı değildi. Ama yine de böyle bir arada bir denemeler yapabiliyordunuz değil mi? Orta ve uzak mesafelerde böyle deneyebiliyordunuz bir şeyleri. Şunu döndürüp bir tane vursam şöyle gitmedi. Hak ettim. Bravo da hak ettim. Onu da net hak ettim benim eşekliğim. Sheridan çünkü o oraya geçen Sheridan bize çok büyük sıkıntı çıkaracak. Şu an bizim Sheridan'ı vurdu. Birazdan 120 vuracak. Birazdan VZ5 vuracak. Oradaki herkesi görüyor o Sheridan. Ve ona Allah'tan bizim light basıyor ama umarım çeker, sadece basmakta kalmaz. Adamlar Sheridan niye kullan yapabiliyor burada? Yapamıyor. Evet artık yapamıyor. Güzel. Orada çok kalabalık. Birazdan bir tepeye zıplayacak gibi geliyor bana ama hayırlısı. Tepeye zıpladıkları anda büyük bir sıkıntı. Çünkü ben tankımı saklayamayacağım. Tankım çok büyük. Ya önden ya arkadan bir yerden gözükeceğim. Ama yükleme süremin ne kadar kısa olduğunu görüyorsunuz değil mi? Bakın hızlı şekilde bir anda şarjı boşalttığım halde oyuna tekrardan girebiliyorum. Sheridan'ı Sheridan yükleyeceğim. Yükleme sürem bence oldukça kısa. Bu alfa evet çiftini atladı. Ona ben vurmayacağım abi tabii ki de. Onunla uğraşmayacağım. Güzel. Karo niye bu kadar beni istiyor? Bakalım. Sebebini bilmiyoruz. Artık VZ5 şarjörlü olduğu için iki mermi hatta bu da hash mermi atıyor, ona dikkat edin. Neyse AP attı. O VZ hala yüklüyorken ben şuradan birazcık şöyle uzaklaşmak istiyorum. Taşı çarpık yani. Aynen. Bravo.
Maç 4-1 ya. Herhalde çiftini alırsınız, ben oradan peek atabilirim. Bence yaparım bunu. Sola çıkalım da TD'den yememeye çalışalım özellikle. Güzel. Gelsin VZL 5 bir tane vursun bize. Gel, bir dakika dur. VZ şarjör. Neyse, bir mermi geçeyim daha hızlı. 12 4 saniye. Güzel. Soru geldi. Soru, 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 soru. İçimizin yağlarını eritti. Güzel. Güzel. Kafası olarak da dediğim gibi hani 30B'de orta ve uzak mesafe. Soru ne yapıyorsun? Orta ve uzak mesafede kafasını böyle hızlı gir çıklar yaparak sektirebiliyordunuz. Bu tank da öyle. Hızlı gir çıklar yaparak sektirebiliyor ama sektirmiyor. Hani ona dikkat etmeniz lazım. Şunu kabul edebilirsiniz belki. Ben olsam, sizin yerinizde olsam şöyle yapardım. Benim kafa zırhım işte sektirebiliyor olduğu için ve 2.4 saniye mermi geçişim ve 370 alfam, yani topum oldukça tehlikeli olduğundan dolayı ve isabetli olduğundan dolayı da ne yapardım abi? Kafayı çıkartırdım. O hasar yemeği kabul ederdim gerektiğinde. Ve bir tane mesela örnek veriyorum medium tanksa 350 hasar yer. Sonrasında o adamı 640 680'i vururdum. Bunu oynardım. Arada o kafa sektirebildiği için de ne olurdu? O 350 yemezdim. Cebime kar olarak kalırdı. Ama bunu orta ve uzak mesafede yapardım artık. Onun dışında yine çok fazla güven veren bir kafası yok tabii ki. Ben Murat'ı genel olarak söylemek gerekirse beğendim. Oldukça güzel. Borask ve şarjörlü Leopard karışımı. Birazcık böyle Lion şeyi var. Yani wotPC'den bahsediyorum tabii. Blitz'teki halinden değil. WotPC'deki Lion'a da benziyor. Bayağı tatlı olduğunu söyleyebilirim. Bir kontrol edeyim. Şöyle 6 maç bir maç yayında atmıştık. Aynen tamam. 5 maç oldu. Murat bu kadardı. Discord'da katılmayı unutmayın. Görüşürüz.